Selim, ne yaşadık biz az önce, ne oluyor? Ne bu hezeyanı ne?
Ne oluyor ya? Bir şey yok.
Tirat attın ya çocuklara.
Ya tamam Canancığım, bitti gitti geçti bitti ya. Tamam. Çocuklara da bir bedava hayat dersi verdik yani.
Akgün'le ilgili bir konuşma olabilir mi o?
Canancığım şimdi ben sence bu çocuğun adını duymak istiyor muyum burada? Yani hiç gerek var mı yani burada konuşmaya, adını falan bir duymayayım ya. Öyle bir ihtiyacım mı var benim şu anda o çocuğun adını duymaya?
Ben senin işle ilgili bir bağlılığın olduğunu düşünüyordum onunla. Ama gençliğini falan mı görüyorsun onda?
Of, Canan ya.
Benden önceki Selim Kara. Kurtarmak mı istedin onu?
Kurtarmak istedim evet. Kurtarmak istedim. Kurtarabilir miyim dedim ama hani dedim belki önüne dayatılan o hayattan memnun değil mi bu çocuk? Başka bir hayat olabilir mi? Daha iyi bir yolu, daha iyi bir seçeneği olabilir mi diye düşündüm. Çocuk iyi bir çocuk diye düşündüm.
Tamam. Ne değişti?
Benim çok uzun süredir aradığım bir köstebek vardı ya. Hani
Evet.
işte o köstebek bu çocukmuş. Akgün bayağı bildiğin muhbir çıktı yani Canan. Düşünebiliyor musun? Hayatımın içine aldığım bu çocuk evime soktum. Onun için karımın karşısında durdum. Ama işte beni bayağı sırtımdan bıçakladı. Düşünebiliyor musun?
Yani düşünebiliyorum da ben bir şey söylemeyeyim Selim şimdi.
Bak bütün bunları yaşattı bize. Bütün bunları yaşadım. Sonra hiçbir bedel ödemeden hiç bayağı bastı gitti. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım yani? Hiçbir şey yapmadım. Sustum. Çünkü susmak zorundayım. Başka çarem yok. Konuşamam. Ne diyeceğim? Bir çete liderinin oğlunu evimde tuttuğumu, onun köstebek çıktığını, bütün bu operasyonların, bütün bu işlerin onun yüzünden patladığını söyleyemem. Çünkü söylersem çok daha kötü şeyler olur. Hayatımdaki elimde kalan tek şey işim. Düşün. Bunları söylersem Onu da elimden alacaklar.
Ben gurur duyuyorum seninle. Verdiğin her karar için sonucu ne olursa olsun gurur duyuyorum.
Yok. Yok ben duramayacağım.
Şş, bir dakika, ne yapıyorsun ya? Bak bu çocuk oyuncağı falan değil ha.
Tamam değilse değil, çekil.
Ne yapıyorsun ya? Bir sakin ol.
Allah'ım yarabbim ya. Akgün.
Babana bunu yapan adamlar yarın sabah değil, şimdi şu an karakola gidip ifadelerini değiştirecekler, yeni ifade verecekler, teslim olacaklar. Bitti.
Ne yaptın adama?
Hayatta merak etme. Bir şey yok.
Kimin adını verdi?
Bedri miymiş neymiş? Kod adı Bedri. Bu e, esas azmettirinin ifşa olmasını istemiyorlar. O yüzden de böyle bir kod adı koymuşlar. Adamın adı da Bedri'ymiş sözde. Ama belli ki savcımın düşmanı çok.
Konuşacak durumda mı?
Tabii tabii, elini öpmeye hazır. İstediğini imzalat. Söylenecek her şey söylendi. Yapılacak bir şey kalmadı. Savcımın yarın soruşturması biter, davası düşer, tekrar mesleğine döner. Siz de böylece eski huzurunuza, mesudunuza, mutluluğunuza geri kavuşursunuz. Yağmur.
Ben yapma deseydim durur muydun gerçekten?
Sen ne emrettin de biz yapmadık Yağmur.
O zaman ben de senin suç ortağınım.
Sen temiz. Bırak vicdan azabını çekmesi gerekenler çeksin.
Neden yaptın?
Biraz önce de söyledim ya.
Savcıma olan bir borcum var. Belki onu böyle hani bir gıdım, bir gıdım o borcu böyle silebilirim diye yaptım. Ha elimden gelen bu kadar. Baban bir gün alır karşısına seni anlatırsa olanı biteni sen de onlar duyar. Öğrenirsin, dinlersin. Onun ağzından duyarsın yani. Şimdi ben, ben
Bilmiyorum. Diyecek hiçbir şeyim yok. Ben şu an kendimi berbat hissediyorum.
kendini böyle hissetmene lüzum yok. Çünkü biz üstümüze düşeni yaptık. Sen baban için üstüne düşen neyse onu yaptın Yağmur. Vicdanını rahat tut. Sana bir tavsiye. Bugün yaşadıklarını sil. At. Kaz bir çukur. Benimle beraber hepsini at, göm içine, kapat üstüne. Bir de de sakın açma onu. Arkana da dönüp bakma. Git. Git.
Peki.
Teyzem hala dönmemiş. Hala korkuyorum orada neler olduğunu sormaya.
Boş ver. Boş ver, sorma zaten Naz. Yatalım hadi. Yatalım.
Yani sebep oldum. Yağmur.
Anne. Anne.
Ne?
Ne oldu sana?
Ne oldu?
Dalmışsın ya.
Yo.
Hadi madem çıkalım mı? Geç kalıyorum yavaştan, gidelim.
Dur ya, bitir şu tabağındakileri. Var daha vaktimiz.
Gece geldiğini duymamıştım. Geç mi geldin teyze?
Geç geldim.
Babamla mıydın yoksa?
Babanlaydım, konuştuk. Sana ne oldu?
Hı?
İyi misin?
İyiyim ya. İyiyim iyiyim.
Akgün abi geri mi döndü?
Hani nerede?
He. Benzetmişim ablaya.
Çaylarınızı tazeleyeyim mi ben Naz?
Hı.
Ver aşkım.
Teşekkürler teyze.
Yağmur.
Hı, olur.
Bir dakika, bir dakika.
Dur daha sen içme, tamam hadi kalkacağız.
Babandır. Babacığım günaydın.
Yavrum benim, ne haber?
İyiyim sen?
İyi.
Gel.
Hoş geldin.
Günaydın. Bu galiba Yağmur'a gelmiş. Kapıda buldum.
Günaydın.
Günaydın.
Bugün ayrı bir yakışıklısın.
Hadi canım.
Vallahi çok iyi görünüyorsun enişte. Bir kendine gelmişsin.
Al.
Yanaklarında pembiş pembiş olmuş.
<laughs> Ee, ben emniyete gidiyorum şimdi. Gitmeden de size bir uğrayayım, güzel bir haber vereyim dedim.
Ne haberi?
Göreve geri döndüm.
E, süper.
Gerçekten mi?
Çok iyi enişte.
E, nasıl olmuş bu?
Vallahi bilmiyorum. Fatih'e saldıran adamlar teslim oldu. İfade vermişler. Birisi özellikle benim adımı kullanmalarını istemiş.
E, niye teslim olmuşlar öyle birdenbire?
Artık yani bilmiyorum, paralarını mı alamadılar, bir anlaşmazlık mı çıktı aralarında, orası belli değil. Çok da ilgilenmiyorum zaten.
Boş ver.
Yağmur?
Hı.
Sen iyi misin?
İyiyim.
Gel bir sarılayım sana da ya.
Hayırlı olsun babacığım.
Sağ ol.
Peki Fatih'e niye saldırmışlar, o belli mi?
Fatih abiye de mi düşmanlarmış?
Kadının adı Macide, kocasının adı da Ömer. Ama Macide daha sonra doğru adamla evleniyor. Yani Bedri ile.
Kimin adını verdi?
Bedri miymiş neymiş? Kod adı Bedri. Bu esas azmettirenin ifşa olmasını istemiyorlar. O yüzden de böyle bir kod adı koymuşlar. Adamın adı da Bedri'ymiş sözde. Ama belli ki savcımın düşmanı çok.
Çok kendi kendine yapmış olabilir mi? Yok canım. O kadar ileri.
Tamam o zaman ben çıkıyorum.
Tamam biz de çıkalım Altay, hadi.
Ben bırakayım sizi.
Yok ya, yok yok.
Biz bugün de kuzimle takılıyoruz.
Tamam Yağmur bak e, sana kargo gelmiş, oraya koydum, tamam mı?
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz.